Yeni iş imkanları oluşacak. Konu hazır yatırım talebinden açılmışken son dönemde gerçekleştirdiğimiz toplu fabrika açılışlarına da değinmek istiyorum. Bir ay kadar önce Gebze'de makine ihtisas ve İMES OSB'de yer alan 40 fabrikanın açılışını gerçekleştirdik. İMES Başkanımız da Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Yine Konya'daki OSB Başkanımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Geçtiğimiz hafta sonu da Gaziantep'te son dönemde faaliyete geçen 300 tesisin resmi açılışını yaptık. Bu fabrikalar için Gaziantep sanayicileri 15 milyar liraya yakın yatırım yaptılar. 45 bin vatandaşımıza doğrudan istihdam oluşturdular. Ortada gerçekten muazzam bir emek var. Bu emeği takdir etmek, yatırım yapan sanayicilerimize moral vermek için biz biliyorsunuz bu törenleri düzenliyoruz. Biz bunları yaparken hiçbir üretimi, hiçbir katma değeri olmayan, heykel açmayı yatırım sanan muhalefette elbette boş durmadı. Anlamadan, dinlemeden, çok affedersiniz, cahilce hemen saldırıya geçti. Biz güya fabrika diye lokanta, eczane, market açmışız. 40-50 yıllık fabrikaları sıfırdan açıyor gibi göstermişiz. İddiaları neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Bir kere bu arkadaşlar komple yeni yatırımla ilave yeni yatırım arasındaki ayrımı bile bilmiyorlar. Ayrıca firma açmakla üretim tesisi açmanın aynı şey olduğunu zannediyorlar. Bir firmanın birden fazla fabrikası olabileceğini kafaları almıyor. Sahada ne olup bittiğinden zerre haberleri yok. Hiçbir şey bilmiyorlar ama laf çok, ezber çok. Takip etmişsinizdir. Ortaya atılan tüm iddiaları görüntülerle çürüttük. Gerçekler hakkında da vatandaşımızı bilgilendirdik. Ben burada tekrar o görselleri de getirdim. Çünkü Memiş Bey'le aramızda şöyle bir konuşma geçti. Kendisi de Konya'da son dönemde yapılan fabrikaların toplu açılışını yapmak istiyordu. Dedim ki görüyorsun hiçbir şeyden anlamayan muhalefet bize nasıl saldırıyor. İnşallah biz onların açılışını daha gümbür gümbür yaparız dedim ama şimdi ben şu görsellerden bahsetmek istiyorum. Bakınız, Gaziantep'te organize sanayi bölgesi şu küçücük alanda başladı.
Birinci bölgede. Bizim son dönemde kamulaştırmalarına da destek verdiğimiz ve yatırımları devam eden OSB'nin 5. kısmıysa tamamı bu sarı bölgeler. Burada milyonlarca metrekarelik alandan bahsediyoruz. 600 parselden bahsediyoruz. İşte bizim yatırımlarımızın çoğu buralarda son dönemde hayata geçen yatırımlar. Şimdi muhalefet diyor ki Gaziantep'te toplu açılışta market açtılar. Değerli arkadaşlar, market dedikleri yer 36 bin metrekare kapalı alanı olan 70 milyon liralık yatırımla kurulan 194 kişiyi istihdam eden BİM'in ambalaj, paketleme ve lojistik merkezi. Ben böyle bir market biliyorsanız götürün biz de orayı görelim. Ona göre hareket edelim dedik. Gördüğünüz arkadaşların market dediği yer şu koca tesis. Bakınız yine şöyle bir iddiada bulundular. Dediler ki eczane açtılar. Bu arkadaşların eczane dedikleri yerde kendisi eczacı olan birisinin organize sanayi bölgesinde açtığı çocuk bezi fabrikası. Bakın değerli arkadaşlar, 10 bin metrekare kapalı alanı olan 80 milyon liralık yatırımla kurulmuş ve 50 kişiyi istihdam eden şu tesise eczane diyorlar. Yine bir firmamız, biliyorsunuz Gaziantep gastronomisi oldukça değerli. Dünyada da marka konumunda. Burada bir müteşebbisimizin son dönemde kurduğu 8 bin metre kapalı alanı olan 20 milyon liralık yatırımla kurulmuş ve 200 kişiye istihdam sağlayan şu gördüğünüz donmuş hazır gıda ve hazır yemek fabrikasını da bu arkadaşlar lokanta diye tarif ediyorlar. Bunların gerçekten ne üretimden ne Türkiye gerçeklerinden haberi var. Bir de muhalefetin şöyle bir eleştirisi oldu. Dediler ki, bugün Memiş Bey de istihdam oranlarından bahsetti. Madem bu fabrikalar açılıyor, Gaziantep'te niye istihdam azalıyor? Bakın değerli arkadaşlar, bu da Gaziantep'te 2016 yılından beri aktif SGK'lı çalışan sayısı. Burada rakamların nasıl yukarı çıktığını görüyorsunuz. Bunun tabii ki katkısı, burada en büyük katkıyı da sanayi tesisleri oluşturuyor. Tabii Gaziantep sanayicisi de bu süreçte bütün iddiaları yerinde göstermek üzere odalarla birlikte ki 5 odanın tamamı bu geziye katıldı. Burada bir basınla tur düzenlediler ve bu iddiaların gerçek olmadığını ispatladılar. Tabii burada bir hususta 300 firmalık listede bir firma başka bir firma yerine yazılmış. Bu yanlışlıkla yazılan firmanın üzerinden bütün bu tezvirat başlatılmış oldu. Şunun da altını çizmek istiyorum. Biz zaten bu listeyi kendimiz yayınladık. Yani Organize Sanayi Bölgesi bu 300 firmalık listeyi kendisi yayınladı. Kendi kendine gol atmak istese, kamuoyunu yanıltmak istese böyle bir listeyi hazırlayıp yayınlar mı? Bunu da ben sizlerin takdirine bırakıyorum. Cehaletin bu kadarıyla uğraşmak gerçekten çok üzücü. Enerjimizi buna harcamış olmaktan da biz aslında hicap duyuyoruz.